Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını geri almak için başlattığı mücadelenin sekizinci günündeyiz. Ee, şimdi bir telefon attığımız telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Sayın Ahmet Şahidov karşımızda olacak. Sayın Şahidov, hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz Sayın Şahidov?
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak aktardığımız bilgiye göre Ermenistan'ın son olarak Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti olan Gence ve Karabağ'ın bazı bölgelerine saldırıda bulunduğunu biliyoruz.
Evet, evet duyuyorum, duyuyorum.
Sivillerin de hayatını kaybettiğine dair bilgiler var. Son gelişmeler nelerdir? Sizden dinleyelim lütfen.
Evet, Ulusal Kanalı selamlıyorum. Artık Dağlık Karabağ cephesinde iki ülke arasındaki temas hattındaki savaşların sekizinci günüdür ve son günler Azerbaycan ordusu cephede çok başarılı operasyonlar sürdürmektedir. Ve dün Madagiz adlandırılan bir bölgeyi Azerbaycan ordusu işgaldan kurtardı, geri aldı ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Silahlı Kuvvetler Ali Başkomutanı İlham Aliyev'in kararıyla Madagiz kendi eski adına, tarihi adına kavuştu ve su qovuşan adlandırıldı. Bunun yanı sıra Füzuli, Tərtər ve Ağdərə, Ağdam bölgelerinin birçok köyleri, toplam yedi köy Ermənilərdən geri alındı. Yüzlerle Ermeni askerli, Ermeni askeri etkisiz hale getirildi ve bununla yanaşı birçok askeri araçlar, top, toplu toplar, tanklar etkisiz hale getirildi ve artık sağlam olan tanklar da ve askeri araçlar da ele geçirildi. Ve bunu həzm edebilmeyen, kabul edemeyen Ermeniler yeniden bu bugün sabah saatlerinde daha büyük başvurdu ve Azerbaycan'ın iki şehri Gəncə şəhərinə saldırdılar. Bilirsiniz, Gəncə şəhəri Dağlıq Qarabağ cəbhəsindən çox uzaktı. Yəni orada hiçbir zaman atışma, çatışmalar sürdürülmədi və ermənilər bu savaş zamanı Gəncəyə saldırmakla, özellikle de sivil hedefleri ateşe tutmakla Azerbaycan'ı bir provokasyona çekmek istiyorlar. Bunun da bu Gəncə'deki çatışmalar, Gəncə'deki bu hedefi imha eden, yani bu sivil binaları, evleri ateşe alan Ermənilərin əsas amacı Azerbaycan'ı daha büyük bir provokasyona çekmek ve Azerbaycan'ın da Ermənistan arazisindeki hedefleri vurmakla üçüncü qüvvələrin, üçüncü güclərin bu savaşa dahil olmasına amaclıyorlar. Ama Azerbaycan hiçbir halda bu provokasyona gitmeyecek. Çünkü bizim isteğimiz kendi topraklarımızı geri almaktı ve biz ancak Dağlık Karabağ'da, yani kendi topraklarımız olan, şu anda işgal altında olan Dağlık Karabağ'da ve etraf yedi bölgede olan Ermeni terörçülerini, düşmanları hedef alıyoruz. Özellikle de askeri e, o noktaları, ateş noktalarını hedef alıyoruz. Sivilleri hiçbir halde Azerbaycan ordusu hedef almıyor. Maalesef Ermenistan tarafı gördüğünüz gibi artık bu saat, sabah saatlerinde Gence şehrini, Azerbaycan'ın ikinci büyük şehrini hedef almakla artık e, e, savaş cinayetine e, resmi şekilde imza atmış oldu.
Sayın Şahidov, siz de altını çizdiniz. Bu aslında provokatif bir e, saldırı, Ermenistan'ın sivillere yönelik saldırısı. E, altını çiziyorsunuz. Azerbaycan'ın zaten bu provokatif saldırıya bir karşılık e, olması gerektiği şekilde verecektir. Ama e, sizin amacınızın e, işgal altındaki toprakları geri almak olduğunun altını çizdiniz. E, var mı başka paylaşmak istediğiniz bir şey bizlerle Sayın Şahidov?
Dün gece e, çıkan çatışmalarda e, Dağlık Karabağ e, sözde bu e, Hayrut rejimin e, başkanlarından olan Arayik Harutyunyan, sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti e, başkanı e, olan e, Arayik Harutyunyan ağır e, yaralanmıştı. Bu da e, bu saatlerde gelen bilgiler e, içerisindedir ve artık Azerbaycan Xankəndi'nin, Ermənilər Stepanakert diyorlar, Xankendi ətrafındakı Erməni askeri üsleri etkisiz hale getirmiş durumda. Bugün Dağlık Karabağ'da, Xankəndi'ndə artık Ermənilər sürekli olarak o topraklardan çıkıp Ermənistan tarafa kaçıyorlar. Artık savaş Gence'ye saldırdıklardan sonra, Gence ateşe tutulduktan sonra artık bu savaş alanı daha da büyüyecek diye düşünüyorum. Ve artık Azerbaycan'da da insanlar e, Cumhurbaşkanı'na seslenerek Xankəndini vur, Şuşanı vur diye sloganlar atmaya başladılar. Hem sosyal medyada hem e, gündelik hayatlarda. Artık e, düşünüyorum ki bugünden itibaren e, Azerbaycan daha geniş çaplı, iri çaplı e, askeri operasyonlar başlatacak ve savaş alanı daha da e, büyümüş olacak ve bizim e, növbəti hedeflerimiz Şuşanı, Xankəndini və Dağlıq Qarabağın digər e, büyük şehirlerini e, hem havadan hem kurudan e, hedef almak ve oradaki Ermeni askeri terörçülerinin, militanların e, ateş noktalarını etkisiz hale getirmek olacak. Ve bununla da Ermenistan artık e, son e, hamlelerini yapıyor, son e, günlerini yaşıyor. Çünkü sekiz gün içinde dört binin üzerinde Ermeni askeri etkisiz hale getirildi. Bu tek Azerbaycan tarafının açıkladığı rakamlar değil. O Ermenistan tarafında şu anda olan Avrupalı gazeteciler, özellikle de Almanya'nın yanılmıyorsam Bild gazetesinin muhabiri dün bir rakam açıkladı ki Ermenistan tarafından dört bin Ermeni askeri etkisiz hale getirildi ve sevindirici olan odur ki artık Sahada da savaşlar, düşmanla yüz yüze savaşlar e, sürdürülüyor ve dün sizin yayınladığınız görüntülerden de göründüğü gibi Madagiz'de artık Azerbaycan e, üç renkli bayrağı kaldırıldı ve artık ona yakın on kişi, on Ermeni askeri esir olarak götürüldü ki bunun da görüntüleri dün sosyal medyada paylaşıldı. Bu da Ermenistan tarafına bir başka sosyal bir bir psikolojik bir baskıdır. Artık Ermenistan gençleri, Ermenistan kamuoyunu bu savaştan bıktıklarını, kendilerinin olmadığını, onlara ait olmayan bir topraklarda savaşmak istemediklerini açık şekilde bildiriyorlar ve Nikol Paşinyan'a karşı bir itiraz, protestoları yapılmaktadır. Ve özellikle ben bunu ulusal kanalda söylemek istiyorum. Dün bazı provokatif kampanyalar başlattı Ermenistan tarafı ve özellikle de Rusya'nın ve İran'ın bu çatışmalara dahil edilmesi ve Ermenistan'a destek verilmesi amacıyla bazı çağrılarda bulunuyor bugün Ermenistan yönetimi. Ancak bu olumsuzdu. Çünkü son üç günde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan altı kere Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'i aramış ve özellikle de Azerbaycan'a ve Türkiye'ye karşı savaşmakta Rusya Rusya'dan destek istemiş ama olumsuz ve Vladimir Putin'in çok güzel bir mesajı oldu ki biz hiçbir ülkenin daha iç işlerine karışmıyoruz ve savaş da Azerbaycan topraklarında gidiyor. Dağlık Karabağ'da ve o etraf bölgedeki Toplu Güvenlik Anlaşması Teşkilatı'nın kurallarına göre eğer Ermenistan sınırı ihlal edilirse o zaman Rusya buna dahil olabilir bu savaşa ama Azerbaycan hiçbir halde bu provokasyona başvurmayacak. Yani Rusya'dan beklediği yardımı alamayan Nikol Paşinyan artık Avrupa'ya, Batı dünyasına yüz tutmuş ve özellikle de kendisi Nikol Paşinyan dün Al Jazeera kanalına açıklamasında bildirdi ki Rusya taraftan bir yardım beklemiyoruz. Tek umudumuz Fransa'dır. Çünkü biliyorsunuz Fransa Cumhurbaşkanı Macron son açıklamalarında uluslararası hukuku ihlal ederek ülkelerin toprak bütünlüğünü hiçe sayarak Azerbaycan'a ve Türkiye'ye karşı birçok ithamlarda bulundu ve Ermenistan'a her türlü destek sağlayacaklarını bildirdi. O yüzden Ermenistan yönetiminin tek umudu bugün Fransa'dır. Ama yine sahada tek başınadır Ermenistan. O yüzden Yunanistan'dan, Irak'tan, Suriye'den, Lübnan'dan bazı Ermeni kökenli vatandaşları Ermenistan'a davet ediyorlar. Yurt dışında yaşayan Ermeni lobisinin üyelerini Ermənistan'a davet ediyorlar Azerbaycan'a karşı savaşmak için. Bu da bir e, olumlu sonuçlanmayacak. Bir başka e, bilgi de ondan ibarettir ki artık Ermənistan'da altmış yetmiş yaş üzeri e, kişilerin de orduya çağrılmasına başlanıldı ki bu da artık Ermənistan'ın e, rezervinin tükendiğini, Ermənistan'ın enerjisinin, gücüsünün, gücünün tükendiğini gösteriyor. Ve düşünürəm ki bu, bu çatışmalar bu intensivlikte, bu ardıcıllıkta devam ederse İnşallah yakın haftalarda, neredeyse iki haftaya biz artık Azerbaycan bayrağını Hankəndinə e, sancabileceğiz.
E, şunu da aslında sormak istiyordum. Siz son cümlenizde özetlediniz. Şimdi Ermenistan'ın bugünkü provokatif saldırısı, sivillere hedef alan e, saldırısının sonunda şimdi sizin mücadelenizin e, zamanının uzayacağını belki öngörebiliriz. E, belki siz biraz daha e, alanın büyüyeceğinden bahsettiniz. Ama iki hafta gibi bir sürede bu e, Dağlık Karabağ'daki Azer, Azeri topraklarını Ermenistan'dan geri alabileceğinizin altını çiziyorsunuz.
Evet, çünkü, çünkü artık Ermenistan son e, provokasyonlarını, son kışkırtılarını e, yapıyor ve Azerbaycan da artık e, sabrı tükenmiş durumda. E, Gence bizim için çok önemli. Hem büyüklüğüne göre hem tarihi e, önemliğine göre çok strateji bir şehirdi ve Gence'ye saldırmakla artık bütün e, savaş kurallarını ihlal etmiş oldu Ermenistan ve biz Azerbaycan için hiçbir e, seçim kalmadı. Biz artık növbəti hədəflərimiz Şuşa, Hankəndi olacaq. Zaten Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu çatışmaların ilk gününden geçen haftanın pazar gününde söylemişti ki bu savaşımızı hiçbir ülke durdurmaya kalkmasın, bana telefon açmasınlar, çağrıda bulunmasınlar. Bu savaş sonuncu Azerbaycan toprakları geri alınana kadar devam edecek ve bunun da biz artık şahidiyiz. Ve Ermenistan tarafı da bugün bir e, meyus bir durumda, bir e, şok bir durumda. O yüzden her türlü son e, provokasyonlarını yapmaktadır. E, daha ile, ileride gittiğimizde diğer e, şehirlerimize de saldırabilir. O yüzden hava savunma birimlerimiz e, artık cevap cevaplayıcı tedbirler görmektedir. Ve inşallah bu geceden daha büyük, daha geniş savaş ve askeri operasyonlar başlayacak diye düşünüyorum.
Sayın Şahidov, e, teşekkür ediyoruz bu aktardığınız önemli gelişmeler için. E, gelişmeleri sizden almaya devam etmek isteriz. Teşekkürler.
Sağ olun.